Bir halkın özgürlüğünü, bağımsızlığını ve inancın tüm kuvvetlerden daha evla olduğunu haykırdığı ilk gün. Bir kuvvet olarak damarlarda gezinen, bir hayal olarak düşüncelerde sema eden, hürriyet ve bağımsızlık fikrinin ayaklarını toprağa bastığı liman, vatan aşkıyla dirilişin başlangıç noktası. Mustafa Kemal'in Samsun'da tutuşturduğu kurtuluş meşalesinin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşarak bir milleti yekpare
yedinci yıl dönümü kutlama programına hepiniz hoş geldiniz. Samsun tütününün altın yaprağı, uzakta bir gümüş pınar dalgalar. Atayı anarken yanar burkulur, tunçlaşmış halini heykelde bulur.
Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, kıymetli misafirler. Bugün ecdadımızın Kahraman Mustafa Kemal önderliğinde hayata geçirdiği kurtuluş mücadelesinin filizlendiği Hürriyet Baharımızın ilk günü olan on dokuz Mayıs'ın doksan yedinci yıl dönümü. Elif anaların, Darülfünun talebelerinin nesli. Gayeniz ve şeref, gayeniz bu şerefli mirası taşımak yolunda bina edilsin. Umudumuz ve şüphesiz kaderimiz sizin avuçlarınızdadır. Ve gazilerimizi rahmet ve saygıyla anıyorum. Arz ederim.
Halel gelmez bizim ateşimize. Dünya düşse peşimize, yer sarsılsa yerinden, ne senden geçeriz, ne senin eserinden.
Güzel günü. Vatanımın her karış toprağı ve Samsun'un bir başka güzel bugün.
Ve istikbalinin yegane temeli budur. Büyük atası, İstiklal ve Cumhuriyetimizi İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman korumak gerektiği zaman.
Bu saatten sonra vazgeçilmez.
Duman da benim gibi meraklı ağlama. Yine geldi aklıma geliyor ağlamam. Yol vermeyi geçeyim dumanlı dağların. Hiçbir şey anlamadan geldi geçti seneler.
Cilveli oynanayda, geldim seni alma oynanayda. Cilveli oynanayda, başladın ağlamaya oynanayda. Cilveli oynanayda, naydana oynanayda oynanayda. Cilve.
Emrah kazandı. Tamam Eren. Eren kazandı. Emirhan kazandı.
Hareket arkadaşlar. Sandalyelere göz koymadan lütfen.
Lustika eratişer, haydi tagas kişi. Lustika eratişer, haydi tagas kişi. Hedef çalsınlar geliyor bir yere tagas kişi. Hedef çalsınlar geliyor bir yere tagas kişi.
Lambalar yanar, şu karşıki dağda.
Sana da yaramam. Kara haber tez olur, unutsun beni demesin.
Hoş geldin.
Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin. Ol efendim, ben sana rüzgar tutuşsun. Önemli birlikte yolumuzu aydınlatarak bizlerden desteğini esirgemeyen İlçe Kaymakamımız Sayın İbrahim Özdel'e plaketini almak ve plaketini vermek üzere İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın İbrahim Akpınar'ı kürsüye davet arz ediyorum.
Organizasyonlarında daima yanımızda olan ve bizlerden desteğini esirgemeyen basınımızın güzide temsilcisi Sayın İbrahim Öztosun'u plaketini almak ve plaketini vermek üzere İlçe Tarım Müdürümüz Sayın Necmettin Yoldaş'ı kürsüye davet ediyoruz.
Abi sen alırken de ben çekerim abi. Sana da var. Balığa denizden başkası azaptır. Canına canan bulunca insan tamamdır. Tatlı dil yılanı dilinden çıkartır. Bunca şair yanılmış olabilir mi?
Plaketini vermek üzere İlçe Mal Müdürümüz Sayın Bircan Deveci'yi kürsüye davet ediyoruz. Sayın Ufuk Semercioğlu'nun plaketini almak ve plaketini vermek üzere de İlçe Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Müdürümüz Sayın Zehra Armağan'ı kürsüye davet ediyoruz.
İnsan bu dünyaya zaten misafirdir. Gelişimiz belli, gidişimiz belli değil. Oh, zamanında olmuş olanlar.
Sayın Celal Aktaş'ı plaketini almak üzere ve plaketi vermek üzere de hastanemiz başhekimi uzman doktor Sayın Emel Aydın'ı sahneye davet ediyoruz. Vermiş, halen her türlü çalışmada varlığını hissettirdiğimiz, hissettiğimiz abimiz, babamız Sayın Şevki Kurucan'ı plaketini almak üzere ve plaketi vermek üzere de Pazaryeri Kredi ve Yurtlar Kurumu Müdürü Sayın Erol Yılmaz'ı sahneye davet ediyoruz.
İstersen sevin, korkmuyorum, korkmuyorum. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yersin inlesin, sen adımlarla her yerindesin. Sesimizi yersin inlesin, sen adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Haydi.
Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar. Her yerindesin, sesimi her yer inlesin, inlesin.